Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Zooba oynayacağız. Şimdi şu kasayı bir açayım hemen arkadaşlar. Şimdi daha önce Zooba videosu hiç gelmemişti. Bu yeni bir seri. Ben tabii ki de çok bayağıdır oynuyorum. Bakın kupama. 7. ligdeyim. Şimdi savaş demeyeceğim çünkü ben tekli modu istemiyorum. Ve arkadaşlar şimdi Zooba yeni serimiz ve ben yeni bir seri başlatacağım arkadaşlar. Zooba deney, Zooba'nın detayları falan filan. Onun için hemen Shelly'yi seçiyorum. Şimdi burada kupa kasmak önemli değil. Ama yine de ben takım yapacağım arkadaşlar. Hemen yapalım. Savaşa tıklayalım. Şimdi benim bir tane bildiğim bir bug var arkadaşlar. Bak. Çok seviyorum ben bu şeyi, hileyi. Arkadaşlar Zooba'yı hileyle mi kullanıyorsunuz derseniz hayır, hileyle kullanmıyorum.
Vursana şunu.
Şey de olsun vuracağım. Arkadaşlar şimdi ben şuna bir vurayım şimdi. Gelip tekrar. Arkadaşlar şu korumaları öldürdüğümüzde can düşüyor. Korumaları öldürdüğümüzde arkadaşlar bu canla şu gördüğünüz şey can, o canımızı yükseltiyoruz. Benim canım azıcık gitti. Şimdi bug'u test ediyoruz arkadaşlar. Dur, yapamadım. Azıcık zor bir bug olmadı. Benim şurada durmam gerekiyor. Şimdi bas. Olmadı arkadaşlar. Bug'u hala yapmayı deniyorum.
Ne olduğunu açıkla da bilelim.
Arkadaşlar şimdi bu kabuğa giriyor ya bu. Suda kabuğa girip yüzebiliyormuş. Onu öğrendim. Şimdi arkadaşlar dur ben onu çalıdan çıkınca yapabilirim. Arkadaşlar yalan diye sormayın. Gerçek bu yaptığım var ama şu anda yapamıyorum. Zor bir şey. Baba bir durdur istiyorsan. Arkadaşlar o bug'u az sonra deneyeceğiz. Şu anlık başka bir şey yapacağım.
Anlatsan ateş geliyor falan filan.
Arkadaşlar ateşten kaçıyoruz.
Zaman daraldıkça oyun alanı düşüyor.
Evet.
Kırmızılar da ateş.
Arkadaşlar yarın öbürsü gün PUBG Mobil videosu da çekeceğim. Arkadaşlar yere düştük. Oo, güzel 7 kupa gelecek arkadaşlar. Şuradan bakın 7 kupa.
Seni öldüren.
Seni öldüren, beni öldüren Lif bilmem ne bilmem ne okumayacağım şimdi. Lil.
Boş boş konuş.
Arkadaşlar şimdi oyun dondu. Abi yüklensin. Yüklendi arkadaşlar. Şimdi ben bunu takım yapmak istemiyorum. Büyük takımlar yapayım. Bu bug'ı yapacağız arkadaşlar. Bu bug hile arkadaşlar yani.
Bak ne olduğunu açıkla. Tam bazı oyunlarda bug demek hile değil, sorun.
Yani hata değil arkadaşlar bu. Bunu ben tabii ki de
Ok uzun atışlar yapıyor değil mi? O işe yarıyor.
evet.
Tam söyle o zaman.
Arkadaşlar şimdi şu mızrakla uçacağım onların üzerine. Şu korumaları öldürmemiz gerekiyor. Oyunda en önemli şey canımız. Silahlarımız değil. Ve bir tane efsanevi koruma oluyor arkadaşlar. O efsanevi koruma oyundaki tek efsanevi korumanın, aman efsanevi silahın sahibi. Belki
Bir karakter 3 tane alabiliyor. Mızrak,
tüfek, ok.
ok
Ama arkadaşlar karakterlerin şeyine göre değişiyor.
ya da el bombası.
Bazı mesela Ollie yani panda karakteri arkadaşlar tüfek alamıyor mesela. Bomba, ok ve ya mızrak alıyor. Ama mızrağı çok uzağa fırlatıyor. Böyle yani ya da şöyle dönerek yapmıyor o mızrak işini. Ve Orly'e vurduğu zaman 2501 milyar trilyon uzaklığa atıyor size. <clears throat> Ondan dolayı ben Orly'yi çok istiyorum. Ama mesela siz mesela prosunuzdur falan filan. Benden prolarında Ollie var. Şimdi siz de diyorsunuz Orly'yi sevmiyorsunuzdur. Niye Orly'yi istiyorsun diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben istiyorum Orly'yi. Yani sizin Orly'yi sevmiyor olmanız benim şeyimi değiştirmez. Ben Orly'yi istiyorum arkadaşlar. Ve karakterlerimizin kupa yolunda 1200 şeyinde altın kutu geliyormuş. Bir de ben kupa yerinden altın kutu getiriyorum. Altın kutu açıyorum. Bir de arkadaşlar etkinlik biletlerimiz var.
Oynatma.
Biliyorsunuz. Etkinlik bileti. Bilmiyorsanız da söyleyeyim, o etkinlik bileti. Mesela diyelim 3600'e şey alınıyor altın kutu. Ama altın kutudan %10 ihtimalle çıkıyor. Size altın kutudan çok az ihtimal diye size çıkmıyor diye imkanı yok diyebilirsiniz.
Dal dal dal.
Ama aslında yani çıkabilir.
Ateş. Dal.
Aa, baba sen iyi oynayamıyorsun, bana emir veriyorsun. Arkadaşlar yarın 3-4 civarlarında yeni video gelecek. Beklemede kalın. O da PUBG veya Brawl Stars veya Zooba deney videosu olur. Şimdi ben bu hileyi bu videoda yapsam mı yapmasam mı düşünmüyorum. Ama detaylara bakabiliriz arkadaşlar. Dur şimdi. Şu Larry'i almam gerekiyor. Bende Larry olmadığı için renksiz gözükebilir size arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şimdi bekledi. Bakın kafası uçuyor. Ama bu mesela bakın bu detay. Aslında bu şeyin yapma kötülüğü yani. Bu kötülükleri göstereceğim. Başka karakterin kötülüğü. Arkadaşlar mesela Donna'yı seç diyoruz, bakın. Dilini yapmamışlar. Bu da bir şey hatası. Yani mesela Spiky'ye bakıyoruz. Bakın böyle duruyor, sonra öyle gözleri kırmızı oluyor. Tabii ki de ben buradan bir skip teklifi varsa bakacağım.
Rakip teklifi. Louis var arkadaşlar. Hokus Pokus Louis var arkadaşlar. Louis var. Bakın bu da yeni güncellemenin şeyi. Evet arkadaşlar, yeni güncelleme geldi. Bakın bu var. Böyle bakın buralarda yıldızlar var. Gördünüz mü? Gözüktü. Gözükmüştür artık yani. Ama arkadaşlar dediğim gibi etkinlik biletleri var demiştim. Şu mavi etkinlik bileti yeni gelen etkinlik bileti. Bu da eski etkinlik bileti. Altın kutu, evet söylediğim doğruymuş. Bakın böyle şeyi alınıyor. Bu da böyle, bu da böyle. Şundan %90 karakter çıkıyor ama çok karakteriniz varsa çıkmayabilir. Ondan dolayı tavsiye etmiyorum. Zümrüt kasa tavsiye ediyorum. Bu efsane sandıktan süper öğe istiyorsanız alabilirsiniz. Ama illa süper öğe çıkmıyor yani.
Kim kurmuş burada?
Bir de bu etkinlik biletleri var arkadaşlar. Şimdi ben bucuku alıp bir maç yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Video bittiğinde ben yine oynayacağım bunu ve arkadaşlar beni davet etmek istiyorsanız kanalıma abone olun. 50 abonede arkadaşlar, 50 abonede tüm oyunlarımdaki kodu yoruma yazacağım arkadaşlar. Yorumdan bir yere yazıp kağıda falan beni davet edebilirsiniz istiyorsanız, ama 50 abonede. Ve arkadaşlar mesela 10.000 aboneye geçince mesela diyelim ki Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız falan filan. Şimdi takım arkadaşlarım o tarafta, ben bu taraftayım. Arkadaşlar bu arada size bir bilgi vereceğim. Bu önemli bir bilgi. Arkadaşlar karakterlerimiz var ya, bu karakterler. Onların kupaları var ya. O en az kupalı karakterinizi seçerseniz, kupa kasmak istiyorsanız onu seçin. Size %100 daha çok kupa veriyor ve bu benim en çok kupalı karakterim. 900 kupalı karakterim.
900 kaç kupalı karakterim? 960 falan vardır yani 960 vardır. Arkadaşlar bu arada böyle çok koştuğunuzda arda arda iki kere böyle yanma işareti çıkıyor. O ne söyleyeyim mi arkadaşlar? Şu an çıkmadı. Hasar yedikten sonra hemen koşarsanız oluyor.
Koruma
Arkadaş burada bu buku arkadaşlar burada bu buku göstermeyeceğim. Yapamadım ama arkadaşlar mesela şeye bakarsanız mesela başka kanallarda bakarsanız reklam yapmayacağım şimdi. Başka kanallarda araştırırsanız
Tamam hadi kapat koruma.
Zooba hilesi şu bitsin bu maç. Zooba hilesi diye yazarsanız o Shelly hilesi çıkacaktır ya da Shelly Zooba hilesi yazarsanız çıkabilir. Burada gebereceğim galiba. Bu Bruce alır. Arkadaşlar her abonede mesela 50 abonede dediğim gibi buradaki kodumu yazacağım.
Tamam hadi.
Şimdi dur baba. Öleceğim zaten şimdi. Arkadaşlar şimdi gideceğim. Gittim. Arkadaşlar bu arada buradan ifade yapılabiliyor. Benim şu ifadelerim var. Hadi kurtar. Baba kurtardılar. Arkadaşlar bu eleman beni kurtardı. Yok kurtaramadı. Gitti arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.